Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte, belki de geçmişte defalarca duyduğunuz, televizyona, gazetelere, hatta belgesellere konu olan ve hala kimi çevrelerce tartışılmaya devam eden bir konuya değineceğiz. Kendinize şunu sordunuz mu hiç, Ay'a gerçekten gidildi mi? Haydi, hep birlikte bu muhteşem yolculuğa çıkalım. Öncelikle, bize Ay'a gerçekten gidildiğini söyleyen en temel kanıtlardan biri, Ay'da bırakılan insan yapımı eşyalar. Peki, bu nasıl olabilir? bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir görevi ile Ay'a ilk adımı atan Neil Armstrong ve Buzz Aldrin, Ay yüzeyine Amerikan bayrağını dikmekte ve Ay yüzeyinden taş örnekleri toplamakla kalmamış, aynı zamanda bazı cihazları da Ay'a bırakmışlardır. Örneğin, Ay yüzeyinde bırakılan ve dünyadaki teleskoplarla gözlemlenebilen retroreflektörler. Bu aletler, dünyaya lazer ışık demetleri göndererek, bu ışıkların Ay'dan yansıması sayesinde Ay'ın dünyaya olan mesafesini belirlememizi sağlar. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer Ay'a gidilmemiş olsaydı, bu aletleri kim, nasıl oraya bırakabilirdi? Ancak bu konuda en çok karşılaştığımız argümanlardan biri, Ay'ın düşük yer çekimi ve atmosfersiz ortamından ötürü, Ay'da sallanan bayrağın olamayacağı yönünde. Ancak, bu argümanı çürüten birçok bilimsel veri mevcut. İlk olarak, Ay'da bayrağın dalgalanmasını sağlayacak rüzgar yok. Ancak, direğe asılı olan bayrağın hareket etmesi, astronotların bayrağı yerleştirirken meydana gelen momentumdan kaynaklanıyor. Yani bayrağın hareket etmesi, ayın yerçekiminin düşük olması ve atmosferinin olmaması sebebiyle, dünyadaki gibi hava direnci olmadığı için, bayrağın uzun süre hareket etmesine yol açıyor. Bir diğer eleştiri de Apollo görevlerinin fotoğraflarında gölgelerin farklı yönlere düşmesi. Ancak burada unutulan bir detay var, ayın yüzeyi düz değil, engebeli. Yani, aydınlatma kaynağı tek olsa bile, eğimler ve yüzey şekilleri nedeniyle gölgelerin farklı yönlere düşmesi gayet normal. Bir başka çarpıcı kanıt ise ay taşları. Apollo astronotları, aydan topladıkları taşları dünyaya getirdiler ve bu taşlar hala incelenmekte. Bu taşların yapısı, dünyada bulunan hiçbir taşa benzemiyor. Bunun nedeni, ay ve dünyanın farklı oluşum süreçlerine sahip olması. Peki bu taşlar, eğer Ay'a gidilmemişse, nasıl getirildi? Apollo görevlerinin gerçek olduğuna dair kanıtlar sadece bunlarla da sınırlı değil. İzleyicilerimizden gelen birçok soru ve şüpheye yanıt vermek için bu konuyu daha derinlemesine incelemeye devam edeceğiz. Ancak şunu unutmamak gerekir ki, Ay'a gidilip gidilmediği konusunda yapılan bu tartışmalar, aslında bilim ve teknolojinin insanlık için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak, Ay'a gidildi mi sorusuna verilecek yanıt, elbette ki evet. Ancak unutmayın ki, her zaman olduğu gibi bilim, sürekli gelişiyor ve değişiyor. İşler düşündüğümüzden daha hızlı değişebilir ve yeni bilgilerle birlikte, Ay'a gidilip gidilmediği tartışması da farklı bir boyut kazanabilir. Peki tüm bu bilgiler ne anlama geliyor? İnsanoğlunun, evrenin sırlarını çözmek ve bilinmeyene ulaşmak için ne kadar uğraştığını, nasıl engelleri aştığını ve bunu yaparken de ne kadar çok şey öğrendiğini gösteriyor. Ve tabii ki, bilim ve teknoloji sayesinde, belki de bir gün sizler de Ay'a gitme şansı bulabilirsiniz. Kim bilir, bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bilgi dolu içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.